Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başımıza bela ettirilen TikToker'lara, TikTok videolarına falan bakacağız. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem.
Hemen videomuza geçelim.
Bu ne oğlum ya? He, bu damat, bu gelin.
Oğlum biraz da bu çifti abartalım ama.
Ne kadar mutlular görüyorsunuz değil mi?
İşe girerken ya da çıkarken fix saatlerimiz yok. dokuzu çok geçmemek kaydıyla istediğimiz saatte girip akşam da üç dört gibi kimseye haber vermeden çıkabiliyoruz. İkincisi, teknik olarak günde sekiz saat çalışmamız gerekse de böyle bir zorunluluğumuz yok. Bugün beş saat, yarın altı saat çalışmamda bir sorun yok mesela. Ama sene sonuna kadar bu eksik saatleri tamamlamam gerekiyor.
Ee?
İlk işe başladığımda ne kadar hasta olursam olayım işe gidiyordum. Sonra
Abla yine de ne olursa olsun boşa yaşıyoruz.
Aldattım ya.
Evet.
Ama flörtümü aldattım, sevgilimi değil. İlişki aşamasına gidiyorsa diğer insanı gördüğümde o daha çok çekebiliyor ve ona yönelebiliyorum bir anda. Bir erkekle yetinemiyorum ben. Mesela biri
böyle birisi olmaktan, evet. Karşı taraftan beklediğim ilgiyi görmüyorum.
Kimle aldattın? Ee, tanımadıkları insanlarla ama...
Terle karışık şekerli parfüm kokusu geliyor.
Birlikte scooter almak için kendine bir kumbara açtı.
Evet, hadi bakalım.
De dün beraber bir kumbarayı açtı. Bir poşet dolusu para. Bu kadar metal parayı götürüp bakkalda kağıt parayla değiştirdik. üç yüz seksen beş lira verdiler bize. Toplam paramız üç bin iki yüz kırk lira tuttu.
Yuh lan, üç bin iki yüz lira toplamış mı lan cidden? Helal olsun kanka valla.
üç bin iki yüz kırk lira yüz yirmi bir dolar.
Ciddi misin? Oha! Çok az lan. Ki ya şu an ne kadar? Oğlum dolar iki dolar yine artmış, bir şeyler olmuş. Video alalı iki saat olmuş oğlum. iki saatte nasıl böyle bir değişim olabilir?
Fazla söylemişim sanırım. Biraz suratı düştü çünkü <laughs> o kadar para verip çok para alacağını zannediyordu. Orada ne kadar vardı? Yine onun spor altyapısında evladım. Antrenmanımız vardı. Hava gerçekten yüz derece.
Helal olsun kanka. Enflasyonu tokatladıktan sonra hırsını bir de gitmiş halı sahada çıkarmış. Nice.
Sıla'cığım merhaba. Ee, rahatsız ediyorum, kusura bakma, iyi akşamlar öncelikle. Senden minik bir ricam olacak. İlk mesaj için fazla iddialı olabilir. Sabah ben bir doktora gittim. Yüzümde bir kireçlenme olduğunu söyledi doktor. Tedavi sürecini anlattı. Tedavi için bana bir kadın lazım. Senden ricam, yüzüme oturma şansım var mı acaba? Yani bunu sadece sağlık için. Emin ol sadece sağlık için. Kesinlikle hiçbir şekilde yanlış anlaşılacak bir durum da yok. Yardımcı olabilme şansım varsa akşamlar tekrar.
Kanka sen ne kadar komiksin ya. Gülmekten öyle koyayım. Sanki eczaneden parol istiyor a** kodumu. Oo hocam çok büyük bir evlenme teklifi var galiba. Oha! Reddettin oğlum, sen mal mısın a** koyayım? Şuna bak şuna. Tam goblin'e benziyor bir de amına koymuşsun amına. Risk almış, patlamış, geçmiş. Hocama yatakta kahvaltı hazırlıyorum.
Tadına bak. Sıcak.
Bu nasıl bir video oğlum ya? TikTok'a video çekmek için de kocası da kış uykusuna yatmış amına koyayım, zar zor uyandı ya. Bu ne oğlum? Tavuk tütsülüyor sanki. Şuna bak, kılları nasıl kesti ya. Ateşle kıl kesti amına koyayım.
Sen en çok kim üzülür? Hiç kimse üzülmez ya. Hiç kimse.
Ben bence de kimse üzülmez kanka.
Hiç. <laughs> Dediğim çıktı zaten. Söylediğim çıktı hiç kimse.
Vay be, kimse de üzülmüyor cidden. Şaka yapıyoruz ya, tabii ki üzülürüz kanka.
Bunda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Büyük değil kimdeyse benim pussy ondadır. Şaka yaptım.
Zade ablam bir kere de şaşırt bizi ve düzgün bir video çek amına. Çok yakışıklı olduğu için Arabistan'a gönderilmiş hocam arkadaş. Bir de biri yumruk mu atmış kanka yüzüne? Bu ne lan? Iy.
Say what?
Say what?
Say.
Say.
Dili ne olmuş? Dili kesilmiş mi ortadan? Kesmişler galiba, tamam mı? Alıp böyle birleştiriyor amına. Iy, ne kadar iğrenç. Bu nasıl düğün amına? Oğlum bu ne? Oğlum ben bunu gerçek yüz sandım amına koyayım, adam çorapla falan yapmış bunu galiba. Bunlar ne şaşırdın sen ya? Bu hangi organ, ben bunu el zannediyorum da hangi organ amına koyayım bu? Ne mi çizmiş bunu anlamadım, bu ne ya?
Keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba dünya dönsün, götler ölsün.
Geçmiş olsun, akşam Show Haber, A T V, Twitter taklarında. Aa şuralarda görürüz bak.
Aylık ne kadar kira ediyorsun?
Bir yerden tanıyorum. Sanırım sosyal medya.
Sorudan tanıyorsun daha çok büyük ihtimalle. Ne kadar kira ediyorsun?
yetmiş beş.
Peki bize evini gösterebilir misin?
Tabii gel de ben de eve geçiyorum.
Araban güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı Halı falan var, çıkartayım.
Çıkartmana hiç gerek yok. Hayır, çalışan var, hiç sıkıntı yok.
Ayıp olur, olmaz öyle şey. Burada direkt bir mutfak var.
Evet, aç mısın, yemek var.
Yok ya, sağ olasın.
Balkonumu göstereyim.
Oo, keyif balkonu.
Şurada Galatasaray stadı var.
Vay, stadı da görüyorsun. Hangi takımsın?
Fenerbahçeliyim.
Nasıl ev oğlum ya? yirmi bir yaşındaki bir insandan böyle bir ev beklenmesi çok garip.
Burası senin.
Tam günlük planlarımı burada yapıyorum.
Ha, şu.
Nasıl bir kurgu bu?
Zaten okulun yarısı kaynamakla geçiyor. Sizi yalnız bırakmayacağım. Bol bol güleceksiniz. Aa, köpek geliyor. Ana koyayım seni.
Göt korkusuyla yüz kiloyu yok sayarak koştu ya. Bu ne ya?
Damadı sünnet etmek istemek, İtalyan bir damadı sünnet etmek istemek çok mantıklı bir hareket olabilir.
Yerli. Var mı Sarıyer'den gelen? Ah, bir kişi var arkada. Hey Sarıyer Spor. Sarı. Hayır ya. Yer yer. Sarı yer.
Biraz mimikleri dinlendirdim. Komik bir insan değilsin kanka sen. Asla da komik olamayacaksın.